İnternet kafelerin devrini bitiren konsol. Şu ana kadar 5 oyun konsolu yapmış ve bayağı da satmış bir marka. İşte PlayStation'ın tarihi. İlk konsol PlayStation 1, 3 Aralık 1994'te Japonya'da, daha sonra 1995'te Amerika, Avrupa ve Avustralya'da satışa geçmiştir. Rakipleri Nintendo 64 ve Sega Saturn ile rekabet etmiştir. 2007 yılının başına kadar satmaya devam etmiştir ve toplamda 102 milyon adet satmıştır. 2018 yılında Sony 24. yılını kutlamak için aynı konsolun klasik modunu tanıtmıştır. Serinin ikinci konsolu PlayStation 2 4 Şubat 2000 yılında satışa sürülmüştür. PlayStation 2 çıkışından bu yana 150 milyon adet satarak en fazla satan PlayStation konsolu olmuştur. Üçüncü konsol PlayStation 3 11 Kasım 2006 yılında satışa sürülmüştür. İlk çıktığında 20 ve 60 GB'lık sürümleri varken daha sonrasında 40 ve 80 sürümleri de çıkmıştır. Daha sonraki yıllarda ise 160 GB'lık versiyonu da çıkmıştır. Tasarımını bir binadan alan PlayStation 3, 2017 yılında üretimini durdurarak toplamda 80 milyon adet satarak en az satılan PlayStation konsolu oldu. Dördüncü konsolumuz PlayStation 4, 15 Kasım 2013 yılında piyasaya sürülmüştür. Kendisinin 3 çeşit versiyonu olmasıyla birlikte PlayStation 4 Slim 2013 ve PlayStation 4 Pro 2016 yılında piyasaya sürülmüştür. 100 milyon adet satan PlayStation 4 hala satış yapmaya devam ediyor. Gelelim serinin en son konsolu PlayStation 5'e. Kasım 2020 yılında çıkan konsol en gelişmiş konsol olarak bilinmektedir. PC VR 1 ve PC VR 2 ile gelişmiş bir VR deneyimi sunan PlayStation 5, 40 milyonluk satışıyla satmaya hala devam eden PS5 çok gelişmiş bir konsoldur. Neyse, benden bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir de PlayStation 3'e daha az dedim PS5'e, çünkü PS5 satmaya devam ediyor. Yanlış anlayanlar yanlış bilgi veriyorsun demeyin. <laughs> Neyse hadi benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.